Altıncı soruda coğrafya öğretmeni akıllı tahtada Türkiye yıllık indirgenmiş sıcaklık haritası verilmiştir. Buraya dikkat. Öğrencilerden haritada gördüklerini yorumlamalarını istemiş. Hangi öğrencinin yaptığı yorum yanlıştır diyor. Sıcaklıklar genel olarak güneyden kuzeye doğru gittikçe azalmıştır. Bakalım. Güneyden kuzeye doğru. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on dört. Genel itibariyle kuzeye doğru gittikçe sıcaklıklar azalmış. Alper doğru. Oğuzhan. Aynı enlem üzerinde sıcaklık değerleri aynıdır. Bakalım. Örneğin Çanakkale, Erzurum. Genel itibariyle aynı enlem üzerinde. Sıcak değerleri de e, Erzurum'da on üçe inmiş. E, Çanakkale'de on altı on dört arasında. Ama Muğla'dan Hakkari'ye doğru gitti. on dokuz, on sekiz var. Tekrar on dokuz, yirmi var, yirmi bir var. Aynı enlem üzerinde sıcaklıklar aynıdır diye kesin bir yorum yapılamaz. Oğuzhan yanlış söylemiş. Sevgi, Akdeniz kıyılarının Karadeniz kıyılarından sıcak olmasının nedeni enlemdir. Evet, enlem itibariyle e, Akdeniz on dokuz dereceyken Karadeniz kıyıları on dört ve on beş santigrat derece. Bunun sebebi Akdeniz'in daha dik e, açıyla alması güneşi, Karadeniz ise güneşi daha eğik açıyla almasıdır. Doğru. En düşük sıcaklıkların Kuzeydoğu Anadolu'da görülmesi karasallıktan dolayıdır. Yani deniz etkisinin içeri girememesinden dolayıdır. Doğru. E, çünkü Erzurum'un kuzeyinde Kaçkar Dağları, Yalnızçam Dağları, Allahu Ekber Dağları, yani Kuzey Anadolu Dağları var. Karadeniz'den nemin içeriye girmesini engelliyor. Deniz etkisinin içeriye sokulamaması da karasallık olarak tanımlanıyor. Nemin az olması buranın sıcaklığını düşürmüştür. Oğuzhan yanlış söylemiş. Diğer bilgiler doğru. Bir de indirgenmiş sıcaklık haritalarında indirgenmişe dikkat edelim lütfen. Burada her yer sıfır metrede kabul edilerek hazırlanmıştır. Yani Antalya'da sıfır metrede, Hatay'da sıfır metrede, Erzurum'da, Kars'ta, Hakkari'de sıfır metrede kabul edilerek hazırlanmıştır.
Sorumuzda ülkemizde karstik yer şekillerine kalker, jips ve kaya tuzu gibi kimyasal tortul kayaçların yoğun olduğu arazilerde rastlanır. Karstik yer şekillerine rastlamak mümkündür. Birkaç tane böyle yer şekilleri söyleyeyim. Çözünmeye bağlı olarak oluşmuş en küçük aşınım şekli diye tanımladığımız lapya, bunun büyüyüp genişlemesiyle oluşmuş dolin, dolinin büyüyüp genişlemesiyle oluşmuş uvala ve uvalaların birleşmesiyle oluşmuş polye ya da karstik ovalara rastlanır hangisinde diye soruyor. Ya da yer altındaki çözünmelere bağlı olarak oluşmuş mağara, mağaraların büyüyüp genişlemesiyle oluşmuş galeri ve bu mağara galerilerin tavan kısmının tabana göçmesiyle oluşan derin çukurlar olarak tanımladığımız obruklara rastlanır diye soruyor. Karstik arazi eşittir Akdeniz bölgesi, özellikle de Antalya bölümü. Burayı kesinlikle alacağız. Akdeniz Antalya bölümü karstik arazimizdir. Yine e, Antalya'nın kuzeyi, Konya'nın güneyi karstik arazidir. Ama şıklarda, daha doğrusu haritada işaretlenmemiş Konya'nın güneyi. Ee, bir de biz Sivas'ı alırız karstik arazi diye. Çünkü burada da kireç taşı değil ama jips, yani alçı taşı yoğun olduğu için Sivas çevresi karstik arazi olarak tanımlanmaktadır. iki ve üç Türkiye'deki karstik arazilere örnek olarak gösterilebilir. Sekizinci sorumuz bize beş tane şehrin kırsal nüfus oranını, kentsel nüfus oranını ve nüfusu ikiye katlama süresini vermişler. Buna göre en az gelişmiş ülke ve en gelişmiş ülke hangisidir diye soruyor. En az gelişmiş ülkeyi bulmak için kırsal nüfus oranının fazla olduğu, kentsel nüfus oranının az olduğu bir ülke lazım. Gelişmemiş ülke kırsal nüfus oranı en fazla olan yüzde kırkla bir numara, kentsel nüfus oranı en az olan da yine seksen altı, seksen, altmış. Demek ki en az gelişmiş olan ülke birdir. Diğeri en gelişmiş ülke ise bunun tam tersi yöntemle çiziyoruz. Kırsal nüfus oranı en az, kentsel nüfus oranı en fazla olan ülke lazım. Kırsal nüfus oranı en az, kentsel nüfus oranı en fazla olan da beş numaralı merkez. Nüfusu ikiye katlama süresi olarak da şöyle düşüneceğim. Gelişmemiş ülkelerde nüfusu ikiye katlama süresi kısadır.
Çünkü gelişmemiş ülkelerde doğum oranları çok yüksektir. Bu da nüfusun hızlıca ikiye katlamasına sebep olur. Ama gelişmiş ülkelerde doğum oranları çok düşük olduğu için çok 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 uzun süre sonra ikiye katlarlar. Bu da nüfusu ikiye katlama süresinin gelişmiş ülkelerde uzun olmasına, gelişmemiş ülkelerde kısa olmasına sebep olur. Cevabımız bir ve beş olacak. Dokuzuncu sorumuzda bazı bölgeler numaralı bir şekilde verilmiş. Bu bölgelerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bir numaralı alan maki bitki örtüsüdür. Bu bir numaranın Akdeniz iklim bölgesinde olması lazım. Akdeniz kıyısı ülkeleri Mısır hariç Akdeniz iklimi yaşar. Hemen aynı enlemde otuz kırk enlem aralığında bir numara Amerika, Kaliforniya Akdeniz iklimi yaşadığı için e, maki bitki örtüsü görülür. Doğru. iki numaralı alan dağlık bölge özelliği taşır. Dünya üzerinde dağları biz kabaca H harfi çizerek belirliyoruz. Kayalık dağları, Ant dağları, Atlas dağları Afrika'nın kuzeybatısında, Avrupa'da Alp, Karpat, Türkiye'de Kuzey ve Güney Anadolu dağları, Himalaya dağları diye belirlediğimizde ve bunu H harfi olarak da tamamladığımızda deprem ve volkanik arazileri belirlemiş oluruz. Dolayısıyla iki numarada And dağları bulunmaktadır. Doğru. üç numaralı alan deprem bölgesidir. Az önce dediğim gibi deprem, volkanizma, sıcak su kaynakları için kabaca H harfini belirler. Bir de İzlanda adası ve Afrika Kızıldeniz'den Türkiye'ye doğru uzanan bir hat çizerek deprem ve volkanik arazileri belirlemiş oluruz. üç numara bu hat üzerinde olmadığı için deprem bölgesidir diyemeyiz. Cevabımız çıktı. Teyit edelim. dört numaralı alan tundra iklim bölgesidir. Tundra iklimi Sibirya'nın da kuzeyinde altmış yetmiş kuzey enlemi aralığında görülmektedir. Tundra bitki örtüsü bulunmaktadır. Doğru. beş numaralı alan çöldür. Avustralya'nın tam orta kısmı otuz derece enlemine denk geldiği için dinamik yüksek basınca bağlı olarak çöl oluşmuştur. Victoria en meşhur çöllerden bir tanesi. Orta kısımdan Avustralya'nın batısına kadar komple arazi çöl iklimi olarak bilinmektedir.
onuncu soru, iki bin on dokuz yılında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan Covid on dokuz virüsü küresel bir salgına dönüşmüştür. Bu salgın dünya genelinde iki milyondan fazla insanın ölümüne neden olmuştur. Özellikle başlangıçta hastalığın yayılmasını önlemek amacıyla birçok ülke sıkı önlem almıştır. Bunlar arasında seyahat kısıtlamaları, sokağa çıkma yasakları, fiziksel mesafe kuralları, toplu etkinliklerin yasaklanması. Buna göre Covid on dokuz pandemisi bir afet olarak değerlendirildiğinde hangisi kapsamına girer? Biz bu tarz canlıların sebep olduğu afetlere biyolojik kökenli afet diyoruz. Çekirge, e, istilaları, e, salgın hastalıklar, erozyon gibi afetler canlıların sebep olduğu afetler olduğu için biyolojik kökenlidir, e, diyebiliriz. Sosyoekonomik afet, e, değildir. Herhangi bir toplumsal çatışmaya bağlı olarak meydana gelmemiştir. Klimatolojik kökenli değildir. Kaynağını atmosferden almamıştır. Teknolojik afetler daha çok, e, nükleer kazalar örnek verilebilir. Jeolojik, jeomorfolojik kökenli afetler deprem gibi, e, volkanizma gibi afetlerdir. E, dediğim gibi biyolojik kökenli afete girmektedir salgın hastalıklar.